Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, klasik girdim bu arada. Çünkü e, şey yapmam gerekiyor. Birazcık dost parası kasmam gerekiyor. Mağazadan alacağım kıyafet var. Neyse işte rastgele klasik girdim. Umarım bu arkadaşlardan birisi bana dost parası kazandırır. Şöyle mavi bölgeyi falan işaretlemişti arkadaş ama bir atlamak bilmedi. Hah, okey, güzel. Tamam, bu takım fena değil gibi görünüyor. Bir tanesi ayrıldı sadece, Aslan. Aa, bu arada şey söylemeyi unuttum. <laughs> Mor Elmas mağazasından şu ayıcık kostümünü aldım. Tabii ki bir de bununla oynamış olacağız. Umarım güzel bir maç çıkarabiliriz. Takımın olduğu için birazcık kasıyor. Birazcık değil. Ee, zaman zaman bayağı kasıyor arkadaşlar. Sıkıntı çıkarabiliyor bana. Bakalım. Lan bir şey diyeceğim. Birisi var burada. Şu M P beşi alabilir miyim? Teşekkürler, saygılar, sevgiler. Çıkacağım yukarı, bakacağım arkadaşlar bir saniye. Ee, kimsecikler görünmedi ama bir tane arkadaşın yanında şey adım e, işareti görünmüştü. Aa, körlük. Çok ilerideydi arkadaşlar. Birazcık uzaklaşmış arkadaş. Umarım kendini rampadan fırlatmamıştır. Bak buralarda bir yerlerdeydi. Ee, Su Eylül'ün orada. Aa, burada. Heh, bulduk. Biliyormuş burada olduğumuzu bir de. Güzel, hallettik. Şöyle bir tamir edelim zırhımıza. Kitimizi basalım. Başka da alacak bir şey yok zaten bu arkadaştan. Şu dürbünü bir atayım. Tamam. Bir markete uğrayalım arkadaşlar. Buz alacağım. Başka da bir şey alamıyorum maalesef ki. Benim anahtarım var mıydı ya? Yoktu değil mi? Hmm. Anahtarı olan şunu açabilir mi? Kız var mı anahtarın? Anahtarın varsa açsana. Yok galiba arkadaşlar. Lan. Sakın kilimi çalayım deme. Tamam. <laughs> Bu sis bombası ne alaka be?
Double kill. Triple kill.
Sizi de tamamlayayım. Sizin arkadaşlarınız nerede acaba? Şöyle bir küçültüp baksam iki dakika, tam bir şey yok. Bir de diğer arkadaşa bakayım. Evet. Bunda da çok bir şey yokmuş arkadaşlar. Tamam. Paramız olsa marketten anahtar falan alacaktım ama yapacak bir şey yok. Aa. Hehehe. Geçmiş olsun.
Quadra kill.
Senin bir arkadaşın sıktı sanki tepeden. Emin değilim ama. Aha. Yeni indi. Ay, anahtar buldum arkadaşlar. Aha, arkada. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce arkadakine bakayım. Tepeden sıkıyor. Burada bir yerde.
Kandırdım.
Beni takip et.
<laughs> Geçmiş olsun.
Dominating.
Ay bunlar ayrı ayrı dolaşıyorlar ama hepsi de sağlam he. Vallahi öyle arkadaşlar. Kaç kitim var benim? Ha okey. Aha bir dakika. Mini avda birisi göründü. U A V'da daha doğrusu. Mini U A V değil. İki kişiler. Ay çok güzel. Ya biri kafa yedi de. Çok güzel. Aha. Ondan ona sekti falan, çok iyiydi. Bir dakika şunu da tamamlasam.
Unstoppable.
Mermim gitmese benim.
Rampage.
Oo güzel. Klasik mlasik ama gerçekten rakipler var arkadaşlar. Rakip rakip hani. Dur dur dur. Anam dur. İki saniye loot yapacaktım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ay hayır. Hayır ya. Of. Alok da yoktu. Of, hayır ya. Bana bakın, beni kaldırmanız lazım. Acilinden beni kaldırmanız lazım. Hadi Süeylül. Bana yardım et. Abi markettesin ve param var. Beni delirtme. Hadi çabuk. Okey, teşekkürler. <laughs> Şimdi ben aynı yere insem. Ama hep loot'umu aldı adam ya. Bir şey diyeceğim. Bu arada yükseltilebilir drop'u birisi kullanıyor. Vallahi loot'uma iniyorum ama. Bu arkadaş umarım uzaklaşmıştır. Umarım. Hala burada. Nasıl yapacağım? Heh. Hadi bakayım. <laughs>
Killing spree.
Bir dakika Süeylül. Seni şey yapacağım. Ee, kaldıracağım. Param var. Bir dakika birazcık dayan. Tepede de rakipler var biliyorum. Sadece buzlarımı ve teçhizatlarımı birazcık geri alayım. Hemen seni kaldırmaya gideceğim. Okey. A K'mi de geri ver bakayım. Tamam. Ben e, seni kaldırmaya gidiyorum. Bekle. Ay aşağıda birisi var. Bana doğru sıkıyor bu arada. Bir saniye arkadaşlar. Benim bir arkadaşımı kaldırmam lazım. Acilinden. Heh, gel bakayım. E ne oldu? Oyundan çıkmış. Allah belanı vermesin. Kaldırmaya geldim o kadar seni. Sen bilirsin yani. Hayret bir şey. O zaman e, yelek, kask koruyucu, çip. Tamam mı? Başka da bir zıkkım alamıyoruz zaten. Şunu bir yükselteyim. Tamam, okey. Aha.
Killing spree.
Anam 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 anam. Nereden vuruyor? Ha, tepeden. Gördüm.
Oy Groza. Bir dakika arkadaşlar. Bu adamın nereden geleceğini kestiremiyorum şu anda. Ay hiç tutmadı. Heh, geçmiş olsun. Seni biraz taradım artık. Evet, bana birazcık mermi ver. Aha Groza'yı da ver. Çok güzel. S M G'si yok bu arkadaşın yalnız. Neyse dur. Şurada bir sürü loot kutusu var. Onlara bir bakalım arkadaşlar. Aha buldum. Ama birazcık aratmam lazım. Tamamdır. Evet, burası benim eserim gencolar. Beğendiniz mi? <laughs> Bir sürü kill var. Güzel güzel. Bak burada birisi yelek. Aha. Uuu buz. Tamamdır. İstediğim loot'u buldum şu anda. Sadece kalan takımı bulmamız gerekiyor. İki tane falan takım var. A C seksen kullanıyor birisi hatta. Bak bu taraftan gelen giden yok. O zaman şöyle aha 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 birisi indi. Çatıya inmemişsindir umarım. Gelin bakayım buraya. Ya bazen ekran dönüyor işaretlemek için. Ee, şu şeyi kullanmaya çalıştığımda. Çok güzel kill çalarım. Nerede senin ee, katilin? Burada bir yerde ama. Elendi birisi. Nerede bu ya? Hahaha, mükemmel. Hemen oha sekiz kit. sekiz kit ne? Evet. Hala on kişi var bu arada. Ve arkadaşımız kulü kullandı ama aha bak aşağıda birisi göründü. Ya. Çok vurmuştum. Çok taramıştım onu. Aşağıdan birisi sıkıyor değil mi size? Şurada da birisi var. Güzel. Lan çaldı. Aa Şerro'ya bak. Anam bir şey gitti. Telefon gitti. Bir dakika, tepede birisi var. Bir dakika arkadaşlar. Tepedekini halledebilir misiniz arkadaşlar? Ben de aşağıdakine gitsem. He. Seninle bir birebir kapışalım. Oo, oo dur. Hemen mega kit. Güzel C V D atıyor arkadaş. Sana bir bomba atacağım, tamam mı? Gözün korksun be. Bir tane daha atıyorum.
Gitti. Aa, kazandık. <laughs> Mükemmel. Katil ayı modunu açtık, yemin ederim çok iyi. Valla klasik klasik demiyorum. Bence çok güzel maçtı arkadaşlar. O yüzden bunu atarım. <laughs> Yalnız Suel'ün sıfır kill sıfır hasarının olması da çok güzel bir detay. Anam bir şey diyeceğim he. on dört killimiz, beş bin beş yüz hasarımız var. Çok iyi. Mükemmel. Dost parası aldım. <laughs> Çok iyi. O zaman evet, F P S düştü uyarısı verdi. O zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.